Sevgili seyirciler, yeniden birlikteyiz. Tekrarlayan depresyonu konuşuyoruz ve buna bağlı olarak manyetik uyarım tedavisini de programımızın tedavi bölümüne geldiğimizde biraz daha ayrıntılandırarak konuşacağız. Canlı bağlantılarımıza başlayacağız az sonra. Ekranda gördüğünüz telefonla lütfen bizi aramayı sürdürün. Sorularınızı yardımcı not alıyor. Az sonra sizleri de misafir etmeye başlayacağım. Bu arada elektronik posta sorularınızı iyibakkendine@ülketv.com.tr'den yazabilirsiniz. Facebook adresimizden de sorularınız ve sayfadaki konuşmalarınız harika bir şekilde devam ediyor. Yarım kalmıştık doktor bey, dilerseniz oradan devam edelim. Tekrarlayan durumları anlamak bakımından kişinin hayatında yaşadığı kimi zaman fiziksel, kimi zaman da ruhsal değişimlerin etkisi var mı? Mesela adet döngülerinde bir tekrarlama durumu var mıdır? Hamilelik, lohusalık dönemlerinde bu yaşanır mı? Yaşanmış olan bazı travmalar, diyelim ki beklemediği kişilerden beklemediği davranışlar olduğunda bu durum olur mu? Ev değişimi, şehir değişimi, ülke değişiminde bunlar olabilir mi? Sınıf geçememe ve bugünlerde hazırlanan sınav konusu. Mesela şunu düşünelim, sınav konusu işte bir aydır sıkıntı da her gün gazetelerin manşetlerinde var. Yani bu durum bile acaba kaygısı yüksek olan gençlerimizde ve depresyon tedavisi almışsa yeni bir tetikleme, tekrarlama sebebi olabilir mi? Gibi şeyler aklımıza geliyor. Ne dersiniz efendim?
Evet. Şimdi kaygıyla depresyonu bir ayırmak lazım. Depresyon çok artık gündelik dile girmiş bir kelime olduğu için her tür böyle sıkıntılı, bunaltılı hali depresyona girdim ben, depresyondayım şeklinde ifade etmek mümkün ama tıbbi depresyonun karşılığı özetle şudur. Kişinin kendini değersiz, yetersiz, aciz, zayıf, beceriksiz, başarısız, bir işe yaramaz gördüğü, hatta hayatı yaşamaya bile değmez gördüğü, ölmenin en normal durum olduğu, ölümün en normal durum olduğu şeklinde gördüğü bir hal. Ve buna bağlı olarak enerjinin çok azaldığı, işlevselliğin çok düştüğü, isteksizliğin, durgunluğun, neşesizliğin, geçmişte yaptığı zevk verici işlere karşı zevk alamamanın söz konusu olduğu bir tablo. Kaygı ise daha farklı, yani sıkıntı, huzursuzluk, panik, endişeli bekleyiş tarzında durumları ifade ediyor. Sınavla ilgili tablo biraz şu aşamada kaygı sorunlarına sebep olur. Fakat sınavda başarısız olunursa bu bir travma olarak ele alınabilir. Travmalar depresojeniktir. Depresyona doğru kişiyi sürükleyen hallerdir. Kişinin biraz önce haberler öncesinde bahsetmiş olduğum stresle mücadele etme becerileri yeterli ise travmayı alır, işler, halleder, bir kenara koyar, üstesinden gelir. Ama beceremiyorsa, bu sorunu halletmeyi beceremiyorsa bir kişi, işte o zaman o travma sonrası stres bozukluğu ve depresyon sıklıkla eşlik eden bir tablo ortaya çıkar.
Burada travma dış kaynaklı bir depresyon sebebi. Bir de demin çok güzel ifade ettiğiniz sebeplerden, iç sebeplerden hormonal değişimler, hanımlarda adet döngüsü, ayrıca mevsim dediniz değil mi? Bir de mevsimsel değişim.
Evet, evet.
O da bir dış sebep gibi düşünülebilir aslında ama onun bir iç karşılığı var. Mevsimlere bağlı olarak havanın aydınlıklı ya da karanlık oluşuyla ilgili olarak ortaya çıkan yine bir hormonal değişim söz konusu. Melatonin hormonu ile ilişkili bir tablo bu. Öncelikle adet döngüsüyle ilgili şunu söylemek isterim. Şimdi adet döngüsü içerisinde bu sistemi organize eden hormonlar süreç içerisinde bir aylık zaman dilimi içerisinde dalgalanırlar. Bu dalgalanmaya bağlı olarak hanımlarda çeşitli ruh halleri ortaya çıkar. Reglin çeşitli dönemlerinde bu ruh hallerini izleriz. Sıklıkla adet öncesi bir haftalık zaman dilimi içerisinde çok yoğun yaşanır bu sıkıntılar.
Pik yapar galiba değil mi? Evet.
Adet öncesi gerginlik sendromu diye bir hastalık ismi de mevcut. Bunun yani seviyesi farklı. Hemen hemen bütün hanımlar o dönemde bir sıkıntı yaşar da çok aşırı yoğun yaşayanlara biz bu rahatsızlığı uygun görüyoruz. Bu gerginlik halinin içerisinde başat belirti sinirlilik aslında. Ama içe çekilme, insanlardan uzaklaşma, alıngan olma, sosyal izolasyon gibi belirtiler de vardır. Yani depresyonu taklit eden belirtilerdir bunlar. Depresyon diyemeyiz tabii. Süre kriteri bile başlı başına tutmuyor. Fakat adet öncesi gerginlik sendromunun tedavisinde ne tesadüftür ki antidepresanlar çok güzel işe yarıyor yani. Çok netice alıyoruz, evet.
Etki, netice alıyorsunuz galiba değil mi tedavisinde?
Yani bir depresyonmuş gibi tedavi ediyoruz. Benzer bir durumun yine rol oynadığı doğum sonrası depresyon.
Evet.
Çok önemli bir konu başlığı aslında ve doğumların olması, yani bir hanımın birkaç doğum yapmış olması ve her doğum sonrası depresyon durumunun oluşması, yani tekrarlayan depresyon için bir sebep olarak, başlık olarak ifade edilebilir.
Başlıktır, evet.
Ne oluyor orada? Hamileliğin bir hormonal sistemi var. Doğumla beraber o hormonal sistem bitiyor. Lohusalığın, yani emzirmenin hormonal sistemi yerleşiyor. Birbirinden tümüyle farklı iki hormon sistemi. Biri küt diye bitiveriyor, diğeri hemen küt diye başlayıveriyor. Çok seri bir geçiş var. Yani hiç ansızın bir anda, bir günde, bir gün önce hamile hanım ertesi gün doğum yapıyor ve emzirmek zorunda. Göğsünden süt vermek zorunda. Dolayısıyla burada çok hızlı geçiş her zaman çok travmatiktir. Hanımların %70'i bu geçişi tolere edemiyorlar ve doğum sonrası hüzün dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Biraz duygusallık, ağlama, böyle durup dururken
Lohusalık hüznü diye değil mi? Halk arasında bilinen şey.
Lohusalık hüznü, evet, halk arasında bilinir. Kısaca bir cümleyle ona da bir ifade, bir şey söylemek isterim.
Tabii.
Lohusalık hüznünün ilacı hanımın eşidir, kocasıdır yani.
Evet. Evet.
Orada kocaya çok ihtiyaç var.
Kocaların da genellikle kaçma dönemleridir onlar, değil mi? Biraz toparlansın çocuk, sevilecek hale gelsin filan <laughs> denir.
Maalesef yani işte bebeğin ağlamasından falan rahatsızlık duyup biraz böyle sızlanan erkekler olabiliyor tabii ama eşine yakın durması, ona bedenen ve ruhen çok ilgi göstermesi, ihtimam etmesi lazım ki bu lohusalık hüznünden sıyrılabilsin.
Evet. Bir tekrarlama yaşanmasın peki.
Belki de bilmeme, yani o anı bilemiyor.
Evet.
Yani eşinin depresyon geçirdiğinin farkında bile değil.
Değil mi?
Tabii.
O bakımdan galiba
O bir şey yani o konuda bir eğitimsiz, ilk defa işte bir çocuğu oluyor diyelim ki.
içgörü konusu.
Çocuğu olan kişinin depresyon geçireceğini aklından bile geçirmiyor.
Halbuki mutlu olması lazım. Bir
Mutlu olması beklenirken.
Tabii, evet, evet, evet.
bebeğimiz oldu, yeni bir canlı geldi diye düşünürken
O tarzda bir beklenti şey var. Depresyon aklından bile geçmiyor.
şöyle diyorlar ya, hani bana bir çocuk verdi, şimdi bana naz yapmaya başladı.
Evet.
Kaprisler ortaya çıktı. <clears throat> Artık işimiz iş gibi düşünenler de olabiliyor galiba. Bu bilmemekten mi efendim?
Bence bilmemekten, yani o konuda eğitimli olmamaktan kaynaklanıyor.
Şimdi
Belki bunların şeylerine biraz sonra geleceğiz ama o dönem yani bilen bir eş, yani benim eşim doğum yaptıktan sonra biyolojik olarak depresyon geçirir tarzında eğer bilse belki bu durumlar olmayacak. Daha yardımcı olacak, daha sıcak yaklaşacak, daha beklentilerini düşürecek.
evet, tam da buradan devam etmek istiyorum. Bir seyircimiz diyor ki sizi dinledim. Ben kendimce bir formül bulmuştum diyor. Yani eşi beyefendinin depresyon tedavisi görüyor. Eşimde aşırı tepkiler başladığı zaman bunun bir işaret olduğunu düşünüyorum. Ve genellikle de hekime gitmenin azaldığı zamanlara denk geliyor ve hemen tekrar bir randevu alarak hekime gidiyoruz ve işi düzeltiyoruz diyor. Yani biraz galiba bu işle beraber yaşayan ve eşine ya da duruma dikkat eden kişilere de bir içgörü kazanıyor. Tepkilerin yoğunlaşması, artması, biraz toz duman birbirine girmeye başladığında bir alevlenme var ya da bir tekrarlama durumu var diyor ve götürüyor. Çok akıllıca bir durum. Bu seyircimizi kutlayalım. Ben buradan hareketle az evvel bahsettiğiniz konuyu biraz daha açmanızı istiyorum seyircilerimizden evvel. Mesela depresyonun tekrarlayan dönemlerinde bir çarpıtma başlıkları olarak abartma görülür mü? Olayları küçümseme, ilişkide olduğu kişileri en azından işte küçümseme. Yani abartılmaması gereken basit konuları abartırken aslında değer verilmesi ya da dikkate alınması gereken harcamalar vesaire ya da işte her neyse durumları küçültme gibi bir eğilim de görülür mü? Bu da bir çarpıtma mıdır? Mesela aşırı genellemelere rastlıyoruz. Ya sen zaten hep böylesin.
Sen beni hiç sevmedin ki zaten. Annen istedi, aldın, şöyle oldu. Ya da işte beni şu tarihten sonra hiç sevmedin. Çocuk olduktan sonra sen bana hiç ilgi göstermedin ki. Ya da akrabaların yanına bana hiç değer vermedin ki. Örneğin yani tırnak içinde söylüyorum. Yani aşırı bir genelleme durumları. Ya bunlar da birer o dönemdeki durumlar mıdır? Ya da çarpıtma mıdır?
Hı hı.
Bireyselleşme, sadece kendine dönük yaşama, bencilleşme de artış gibi durumlar ne demektir? Biraz o çarpıtmalardan hareketle bize bu başlıkları açabilir misiniz?
Evet, yani gerçekten haberden önce bundan bahsedecektim. Bu aynı bilgi işlemde beynimiz bilgisayar gibi çalışıyor.